Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte L C Waikiki Home'a gidiyoruz. Arkadaşlar burada o kadar güzel yeni koleksiyonlar yapmışlar ki hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimleri kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz bizler için çok değerli. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz aşağıya. Lütfen bizlere destek olun. Bizlere abone olmayı unutmayın. Sağ olun, var olun. Destekleriniz çok kıymetli. O zaman bir an önce videomuza geçelim. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Paspaslar ne kadar güzel. Bunlar da yeni gelmiş. kırk beşe kırk beş çarpı yetmiş. Ay fiyatı ne acaba?
beş yüz.
beş yüz. Baksana. Çok güzel. Şöyle elliye seksen şey var. Paspaslar var arkadaşlar. Tek parça. dört yüze inmiş. Bak kırmızı etiket bir de.
Şunun bak. Bu da çok güzelmiş, yeşil.
Hmm, evet. Dur o yeşili de gösterelim. Bunlar fiyat dört yüz aynı.
Fiyatını söyle. Tamam, buradan güzel görünüyor zaten.
Çok güzel. Şöyle çok güzel bir fırın kabı gelmiş değil mi? Bu fırın kabı.
Evet.
Fiyatı ne dedin sen?
altı yüz T L.
altı yüz T L. Çok güzel. Şöyle portakallı falan. Şöyle çok güzel şey var. Tutamaç. Kaç paraymış bu? üç yüz elli dokuz lira. Şöyle eldiven. Harika değil mi? Çok güzel.
Evet, çok güzelmiş.
Şöyle eldiveni de göstereyim. Çilek şeyi. Konsepti. Şöyle bak çilek, ay, çilek şeyli desenli limon sıkacağı var arkadaşlar. Çok güzel. Bunun fiyatı neydi acaba?
Burada yazmıyor ki.
Yazmıyor. Anladım ama güzel. Kırlent kılıfları var. Çilek şeyli desenli. Fiyatları iki yüz lira. Ay çok güzel bunlar. Şeyler ölçülerini söyleyeyim de. kırk beşe kırk beş ölçüleri var. Harika değil mi?
Aynen, çok güzelmiş deseni.
Bak burada bir sürü şeyler var. Kırlentler. Bunları da gösterelim. Şu güzelmiş. Bir de şunu göstereyim size. Ama fiyatı nerede bunun?
Yok galiba.
Maalesef fiyatı yok. Şu da güzelmiş. elli dokuz lira fiyatını buldum. Şöyle örme şeyi var. Değişik. Şunlar nedir acaba? Burada da bir kırlent kılıfı var. kırk beşe kırk beş üç yüz liraymış bu da. Şöyle kenarları biyeli. Şöyle bir şey var. Buna bakalım. Bu da üç yüz liraymış. Böyle bu da kenarları fırfırlı. Ne güzel şeyler gelmiş bak.
Gördün mü?
Aynen.
Şuna bayıldım rengine. O kadar güzel ki iki yüz elli lira. Tam böyle cıvıl cıvıl. İki desen bak, şu tarafını da kullanabilirsiniz. Burayı. Bunlar da üç yüz altmış lira. yüz seksene iki yüz otuz. Ee, şey diye geçiyor bunlar. Çok amaçlı örtü diye geçiyor. Şöyle var. Şu rengi var. Fiyatlar üç yüz elli değil mi?
Öyle yazıyor evet.
Ha. Bir de şunları söyleyelim. Bak şunun şeyini, kırlent şeylerini söylemiştik. Çift kişilik pikelerde altı yüz lira. Bunların kırlent kılıfları da az önce söylemiştik. Şunlar beş yüz lira. Şu da altı yüz lira. Bu büyük galiba ölçüsü.
Bunlar ne? Yatak örtüleri gelmiş yeni bak.
Aa, müslin sekiz yüz lira.
Müslin.
Şu renklere bak ne kadar güzel. Renkleri güzel. Şöyle bir elledim geliyor. Hah.
Aynen. Zaten sen elemeden önce de geliyordu.
Aa, kılıfları gelmiş kırk beşe kırk beş, yüz doksan dokuz lira. Şöyle çilekli. Ne kadar güzel modeli.
Çok güzel çilekli ürünler gelmiş buraya. Şu piknik matına bakalım.
Tamam.
Bu da böyle çanta şeklinde. yüz elli, yüz otuza yüz elli.
Fiyatı ama çok güzel.
beş yüz T L'ymiş.
Değişik bir ürün. Şöyle fincan takımları var. iki kişilik. dört parça. Bunun fiyatına bakalım.
Büyük ihtimalle kutunun altındadır etiketi. Ha ha, oradan bakalım aynen.
Şuradan bakalım. Bunu şey yapmayalım da. Bunlar bak bir de indirime mi girmiş?
Evet. altı yüzden beş yüze düşmüş.
beş yüz lira bir fiyatı var bunların da. Bak bunlar da çilek konseptli. Çok güzel şeyler çıkartıyor L C waikiki Home. Bayılıyorum. Her seferinde yeni ürünler getiriyor, getiriyor. Çok güzel.
Bak bu minder de dört yüz elli liraymış.
Hmm. Dur, onun şeyleri de var.
Neyleri var?
Tabak da var bak orada. Şöyle meyve tabağı. Bak. Gördün mü şunları? Bak. Bunlar da çok güzel.
Ne kadar?
Fiyatına bakalım. Kaç para ya, göremedim.
dört yüzmüş.
dört yüz.
Hı hı.
Evet. Bak şunlar da farklı model. Gördün mü? Fincan takımları. Bunlar da beş yüz.
Aynen.
Şöyle.
Şunlara bak.
Ha, ne güzel.
Tereyağlık.
Tereyağlık mı? Bakayım ona.
Ne kadar fiyatı?
Fiyatına şimdi bakacağız kutudan doğru. Ben bakayım ne kadar.
dört yüz.
dört yüz mü? Hmm.
Evet.
Tamam. Şöyle güzel bir ürün. Bunu da koyalım yerine.
Şunlar var.
Tamam.
Tekli yüz elli lira.
Hmm, yüz elli lira. Çok güzel.
Ananas, çilek. Şu da portakal mı?
Bu ne olduğunu bilemedim. Portakal herhalde. Şöyle güzel modeller.
Şunlara bakalım.
Şunlar mı? Dörtlü bunlar. Fiyatı neydi bunların?
Ee, üç yüz altmış.
üç yüz altmış T L bir fiyatı var. Aa, çok tatlılar. Bayıldım bunlara.
Bunlar üçlü.
Ona bakalım. üç yüz. Yani tanesi yüz liraya geliyor ama şunların güzelliğine bir bakar mısınız? Çok tatlı renkleri var. Şu da çok tatlı. Kırmızı. Bardaklar ne kadar? Şu üçlü su bardakları burada yazıyor da ben göremedim.
Üçlü.
Kenarda.
üç yüz otuz yok. iki yüz doksan dokuz üç yüz.
üç yüz. Hı hı. Onlar da aynı şekilde yüz liraya geliyor. Bak bunlar da çilekli. Bayağı güzel şeyler var.
Çok güzel şeyler. Şu havlular.
Dur onlara da bakalım. Bunun fiyatı da iki yüz elli T L. Şöyle açmışken göstereyim.
Kirazlı galiba bunlar da.
Kirazlı. elliye seksen boyutları da bayağı büyük. Kaşıklar ne kadar ki onları da söyleyelim.
Dört parça diyor. Şöyle bir tutalım.
Bakalım dört parça.
Döndürelim.
Fiyat üç yüz altmış lira.
Çok güzel bunlar ama. Onların bir de farklı bir çeşidi daha var.
Çok tatlı.
Bak bak.
Nerede? Ha, şunlar.
Onlar daha büyük.
Bunlar daha da büyük. Kaşık seti. Dört parça. Bunlara bakalım.
Aynı fiyat.
Fiyat aynı. Hmm, bunlar büyük. Bunlar var.
Küçüğü.
Çilekli. Bakalım bunların fiyatına. iki yüz, iki yüz elli T L.
iki yüz elli.
Ama kupaya baksana. Çok güzel. Şahane.
Şu
Onlar ne kadar?
iki yüz doksan dokuz.
Tamam.
Şu tepsi çilekli.
Tepsiye bakalım. Şöyle. Ay ne tatlı. Bunlar da iki yüz elli mi?
Evet.
iki yüz elli, iki yüz elli T L bir fiyatı var.
Şunu göstermedik. Fincan.
He, bu farklı.
Yine dört, yine dört yüz doksan dokuz T L.
Tamam, bu şeyli. Kirazlı.
Hı hı, şundan farklı, bu çilekliydi.
Bu çilekliydi. Bir de şurada bir şey daha vardı.
Hangisi?
Şunları gösterelim.
Şunlar. Evet, bunlara ben de bakacaktım. Bunlar sofra örtüsü galiba. iki yüz elli lira.
Evet.
Ölçüsü kaç? yüz elliye yüz elli.
yüz, yüz elliye yüz elli.
Evet.
Ay bunlar da çok güzel.
Dur.
Keten. Bunların güzelliklerine bakar mısın? Kurulama bezleri.
Nerede?
Şunlar.
Tamam, indir aşağı onları.
Bak. Şöyle kurulama bezi var. üç adet var içinde. Fiyatı iki, üç yüz lira. Ay çok güzel. Bak şöyle kirazlı var. Bir de böyle var yani. üç adet var. Tanesi yüze geliyor. Bunun peçeteler ne kadar?
yüz elli.
yüz elli. Kaç adet var içinde?
yirmi.
yirmi. Oo, iyi. Bak bunlar da iki kirazlıymış. Ne güzel. Ay çok şahane şeyler var. Ne acaba?
Demlik.
Orada yok.
Yok mu?
Öbür tarafa bak.
altı yüz.
Heh, varmış. Ben görmemişim. Ufakta yazısı. altı yüz.
Şunlara bakalım.
Şuna bakayım. Ay bu da çok değişik.
Kaşıklık diyor.
Çok güzel. Kutusuna bakalım.
Şöyle fiyatına bakalım neredeymiş. Ne kadar?
Ne yazıyor? üç yüz altmış.
üç yüz altmış. İyi, güzel.
O da çok hoşuma gitti benim.
Benim de şu farklı bir şey. Ne kadar güzel limonlu. sekiz yüz liraymış. Bakayım orada farklı modeli var mı? Bir şey daha var aşağıda.
Aynı galiba.
He, aynı aynı. Hepsi limonlu.
Şu var bak. Şöyle ayaklı.
Aa, çok güzel. Sunumlu.
O ne? bin üç yüz yazıyor.
üç yüz mü? He, bin üç yüz. Ben de üç yüz zannettim. Ay dedim, bir sevindim.
Ee, başka?
Şunlar var. Şuna bir bakalım. Bu da ne kadardı fiyatı? Şurada yazıyor.
üç yüz otuz.
üç yüz otuz. Bunların fiyatı da böyle. Arkada da bir şey var ama şuna şunu söyleyeyim. Dur, şu çok güzel. Bu da iki yüz kırk dokuz mu? üç yüz.
iki yüz doksan dokuz evet.
Bu da çok tatlı. Baksana. Güzel şeyler var.
Şurada bir fincan var anne.
Hani? Ha, üçlü.
Yok şu.
Ha, sen onu mu diyorsun? Tamam.
Bir çıkar bakayım. Şey, şu çıkıyor mu?
Fiyatına mı bakacağız?
Yok yok. Şu, önce şeyine bak. Koy. Ben fiyatına diğer yerden bakacağım.
Fiyatı beş yüzdür bunun. Bak gene. Çünkü öbürlerine baktık ya beş yüzdü.
Aynı evet. Var.
Fiyat aynı.
Bunun bir resmini çekeyim ben, güzel geliyor. Bir de onun şöyle farklı bir çeşidi daha var. Bir saniye alabilirsem.
Limonlu mu? Ha.
Kapağı farklı ya.
Yavaş.
Bence o yüzden. Evet. Bu da farklıdır.
Hı. Ver bakayım.
Al bakayım. Aynı fiyat.
Evet, bu farklı. Aferin. Bir de bunlar var ya. Şöyle bak, çok güzel.
Hı hı.
Harika bir ürünler. Bunun modeli de değişik az önce gösterdiğimizden. Rengi de. Evet.
Şöyle bakalım.
Bunlar var. Şunlar var. dört yüz beş yüz lira bunlar. dört tanesi. Şey bunlar değil mi?
Altlık.
Altlık. dört adet var içinde.
Şu. Şunlara.
Aa, dur onlara bakalım. İnşallah fiyatı buluruz.
Sunum seti. Kesin vardır ya. beş yüz.
Var beş yüz. Çok güzel ama baksana.
Tamam.
Burada bir şey daha var ama kapı süsü mü bu?
Kapı süsü o.
Ne kadar? beş yüz.
Dur çekeyim onu da.
Bak bu da beş yüz kapı süsü. Bir saniye.
Çerezlik üçlü.
beş yüz değil mi? Ben yanlış görmüyorum.
Aynen beş yüz.
beş yüz.
Bunu bir koyalım.
Bunu koy sen.
Ben demin şurada bir şey gördüm. Masa örtüleri evet.
Şunlar mı?
Bak dur. Onun altında. Şöyle bak.
Aa, şu kirazlılara bak.
Şunu bir çıkar bakayım onu sen.
Çok güzel.
Masa örtüsü galiba değil mi?
Evet. Yuvarlak. Ay çok tatlı bu kirazlı.
E bunun etiketi nerede?
Burada burada. Buluruz şimdi. dört yüz lira.
dört yüz T L.
Ama çok güzel. Ölçüsü ne bunun? Yuvarlak ama. Şurada yazar.
yüz elliye yüz elli.
Heh. Çok tatlıymış ya. Yuvarlak masa.
Bir de buna bakalım. Limonlu bu da.
Bu şey runner mı?
Bu evet ince yağlanırmış bu.
Hı.
Tüh.
kırka yüz elli, iki yüz elli lira bu da. İşte bu güzel, bu da güzel.
Bak şöyle güzel limon çerezlikler var. Onu mu söyleyelim?
Bunu da söyleyelim. Bunu atlamayalım. Bunun, bu da runner. Bak bu da çok güzel. Bu da bak bir de indirimde. kırka yüz yirmi, üç yüz lira. Baksana bu da çok tatlı. Hı.
Şu bak çerezlikler var. yüz elli lira. Aynılarını göstermiştik şeyde. Çileklilerini falan.
Hı hı, anladım. Bunlar yüz elli lira.
Bunlar da limonlu. Hı hı.
yüz elli lira.
Güzelmiş. Ne güzel şeyler var. Şunu söyleyelim. Şu ne kadarsa kutusu var mı ki bunun?
Ne o? Kokulu mum galiba.
Bu şey. Kaç para bu? iki, üç, üç yüz lira.
iki yüz doksan dokuz.
Ha, ne güzelmiş. Bir kokusu var. Harika. Mis gibi kokuyor. O ne?
O bir şey değil ya.
Şunlar var gene. Az önce gösterdiğimizin limonlusu.
Piknik matları.
Piknik matları. Bunlar üç yüz müydü? Öyle bir şeydi.
beş yüz.
Ha, beş yüzdü pardon. Bunun tepsileri de var.
Bunu söylesen. Ne yazıyor? yüz elli.
Tepsi ne kadar? yüz elli lira. Tepsisi bu. Daha, hmm, bakalım onlara.
Şöyle e, limonlu fincanlar var. İkili.
Onların fiyatına bakalım. Ne kadar?
yedi yüz. Bu niye pahalı?
yedi yüz. Hmm.
Dörtlü.
Dörtlü.
Ama tabii kutusu bu tarafta görünmüyor.
Onun kutusuna bakarız. Onlar yüz lira falandır. Şunları söyleyelim bak, bu pikeler. Bunları geçmeyelim.
Hmm, şahane.
Süper süper. Tek kişilikmiş pike seti. Burada bir de indirime girmiş bak.
sekiz yüze düşmüş.
sekiz yüze düşmüş. Bunu da gösterelim size indirimdeyken. Şunlar var. Bak ne güzel. Ay bayıldım bunlara. Çarşaflar. beş yüz elli lira. Lastikli çarşaf ama çok güzel.
Şu ne? Aa şey, limon şeklinde vazo.
Bakalım onu. He.
dört yüz T L bu da.
Hmm, ne güzel şeyler.
O karak sürahi.
Buna bakalım ona.
Bardak sürahi.
Yazar mı? Kutusunda yazar.
Yok, şu kutu, kutusunda yazar.
Kutusunda yazar o. Bakayım o ne kadar. Saniye.
üç yüz.
üç yüz. Kaç para bu?
üç, iki yüz elli.
iki yüz elli. Bunlar da örnekleri de var. üç yüz elli dokuz çilek konsepti. Kirazların önlüğü de var. Onlar da üç yüz elli dokuz lira. Hepsi takım halinde. Ay şuna bayıldım. Şu çok güzel. Bak şöyle çok güzel havlular var. Bayıldım. Çok tatlı. elliye seksen, iki yüz elli. Bunlar da limon modeli.
Bir de şunlar var. Ha, şu kutular bak, üçlü.
Hangileri? Ha, onları görmedim bak. İyi oldu.
iki yüz elli lira.
Bak bir de limonluk buldum. Ay ne tatlı rengi var. Ama bunun fiyatı yok. Lira bunun fiyatı.
üç yüz.
Çok güzel kırlentleri de var. kırk beşe kırk beş. Fiyatlar üç yüz. Ne kadar güzel değil mi? Tam böyle birbirine şöyle ikili fincan var. Ee, bakalım ona.
Aa, altı yüz mü kaç?
Kutusuna. Bakayım.
yedi yüz.
yedi yüz lira.
İkili fincan için bence pahalı.
Bence de pahalı. yedi yüz lira. Yani güzel. Bizim de var bunlar ama biz daha uygunu almıştık. Şimdi daha pahalı. Şunlar var.
Bunlar altı yüz.
Bunlar altı yüz.
Hı hı.
Bu da iki kişilik değil mi? Dört parça. Tamam. Şunlar güzel.
Kupa ne kadar güzelmiş.
Ha, çok güzel. O ne kadar?
Onu göstersen ben bunu birazdan gösteririm.
Şunlar var üçlü. Bak bunlar da yeni gelmiş. Renklerine bayıldım şunların. Kutusuna bir bakalım. Üçlü on santim kase setiymiş bunlar. Fiyatına bakalım. üç yüz lira. Tanesi yüz liraya geliyor bunların.
Şunun şeyine bakacağım.
Kutusu nerede onun?
Burada. üç yüz liraymış bu.
Hmm. Şey işte o. Hmm. Nescafe falan içmeye, çay içmeye güzel. Bak şöyle bir tane daha güzel değişik bir kupa var. Ona bakalım. Sanırım o kaç para?
iki yüz elli.
iki yüz elli. Bu daha uygun ona göre.
Şunlar ne kadar güzel. Bak şurayı çok güzel yapmışlar. Bakalım neler var.
Şöyle bir bakalım, bak açığı da burada.
Ay şu arkada bak bak. Böyle satılıyor zaten.
Ha, bu şekilde. Tamam.
Şey yazıyordur. üç yüz altmış T L'ymiş bu.
Bak şu şekilde.
Bu şey mumluk gibi bir şey galiba. Yapay çiçek ve böyle e, dekor gibi yani.
Mumluk mumluk. Ay çok güzel ama. Çok güzel şeyler getiriyor bu. L C waikiki Home.
Bakalım böyle başka neler var.
Baksana.
Şu saksılar yapay.
Şunlara bakalım.
Bir bakalım. Dur bakayım.
Bu da inmiş.
üç yüz. üç yüz elliden üç yüzeymiş.
Bak şu da güzel.
Çok güzel ya. Bunlar bayıldım bunlara ben.
Şunların, şunların güzelliğine bakar mısın?
Şöyle bir sürü ürün var. Hepsini böyle sırayla gösterelim. Şu çerçevenin fiyatı.
Çok güzel. Bakalım ona da.
Dur bakayım şurada yazıyor.
Şeydedir, kutuda.
Ay gelmiyor dur. üç yüz doksan dokuz. Bu da indirimde bu arada dört yüz altmış falan o civarda bir şeyden inmiş.
İyi. Güzel. İndirimi de var.
Hı hı. Sonra şu kadehler açıkları da var. Hemen arkasından bakalım. Kutusundan.
Şuraya bakalım. üç yüzeymiş. üç yüz dört yüzden.
Hı hı. Sonra şu kalpli tabaklara bak.
Dur tabak hiç göstermedik.
Çok güzel.
Şunları bir gösterelim. Bunlar yüz doksan dokuz lira.
Ne yazıyor? iki yüz. Hı hı.
iki yüz lira. Bir tanesi mi iki yüz bunun?
Evet. Sanırım yeni sezon olduğu için biraz e, hani pahalı gibi.
Hmm. Aynen. Ama güzeller.
Şu tepsi de çok hoşmuş.
Hmm, dur şuna da bir bakalım.
Bir de buna bakalım. Kesin bunun arkası... Aa, yazıyormuş ya. <laughs> beş yüz.
beş yüz lira.
Yazmıyordur diyecektim de.
Yo, yazıyor.
Sonra şu fincanlara bakalım. Bunlar da dört yüz elli ikiliymiş.
Hmm, güzel. Şöyle bir yakından göstereyim size.
Heh, şöyle ışık da biraz kötü gibi. Heh, şimdi oldu aynen.
Işık biraz kötü. Ha.
Aynen.
Hmm.
Şunları gördün mü? Bak bunlar böyle yeni. Bak böyle çiçek. dört yüz.
Kaç? dört yüz mü?
Çiçekli böyle çok renkli güzel şeyler. Şuna bakalım hızlıca.
Hmm.
Ne yazıyor? iki yüz.
Şu ikililer ne kadar? Buna bakalım bir de. Bunlar iki yüz elli liraymış şu ikili.
Hmm, çerezlik gibi böyle çiçek şeklinde.
Ay çok tatlı ama.
Bir de parlak güzel yani.
Renkli. Renkleri çok güzel duruyor.
Bir de şuna bakalım. Bu da servis tabağı porselen. Aa, bak bu indirim de üç yüz altmıştan üç yüze düşmüş. altmış lira bir indirim var.
Hmm.
Ee, ne kaldı? Şu çok güzel bir şey.
Bu ne güzelmiş böyle valla.
Altında yazıyor mu? İnşallah yazıyordur.
Yazar. altı yüz liraymış bu böyle.
Hmm, böyle şey dekor gibi.
Çiçeği şurada.
Aynen.
Hepsi içinde.
Ee, şu havlulara bakalım. Böyle çiçekli. Çok hoş oluyor bunlar.
Bunlar da iki yüz elli lira. iki yüz seksenden inmiş bunlar da.
Hı hı.
Şöyle bak nakışlı.
Şu çiçekleri. Ay çok güzel. Çok hoş duruyor.
Şey kaçmış bu? elliye seksenmiş.
Hı hı, büyük yüz havlusu.
Bayağı büyük ölçülerde.
Bu ne? Şey, e, üçlü kurulama bezi seti.
iki yüz doksan dokuz lira. üç yüz otuzdan inmiş bu da.
kırka elli diyor.
Hmm.
Boyutları da.
Şu çay şeyleri var. Çay takımları.
Şöyle bir tanesini elime alayım da karanlık çünkü.
Ben de fiyatına bakayım. yedi yüzden altı yüze inmiş bunlar da.
Şey dört kişilik sekiz parça.
Hı hı, güzel.
Hı hı.
Çok güzel. Baksana şunlara uydurmuşlar.
Şunu gördük mü? Bu ikili mi acaba? iki yüz lira yazıyor da. Yok tekli herhalde, bilmiyorum hani.
Bakayım arkasında da etiket tekli iki yüz lira.
<laughs> Tekli.
Onda da etiket varsa.
Şunlar.
Bak şunlar var. Şu şu.
Ee, heh, oradan başlayalım. Şey o pike takımı. Aynen pike seti.
Pike seti çift kişilik. Fiyatına bakalım. bin liraymış. bin iki yüzden inmiş.
Şey çarşafı yok, yüzde yüz pamuklu. Ee, kılıfla pikesi var işte aynen.
Yastıkları var. Hmm. İyi. Şunlar var. Koltuk örtüsü sanırım.
Şey onlar koltuk örtüsü değil mi?
Bakacağız şimdi.
Çok amaçlı örtü.
Çok amaçlı örtü. Ee, yüz otuza yüz yetmiş ölçüleri var. Çok büyük değil yani. Bunlar yüz otuza yüz yetmiş, iki yüz elli liraymış. iki yüz seksenden inmiş.
Hı hı.
Onun pembe rengi de var. Bak şurada. Şöyle bir rengi var. Pembe gibi e, değişik bir rengi var.
Ne güzel şeyler gelmiş ya.
Güzel güzel.
İnsanın içi açılıyor. Almasam bile yani görünce.
İçi açılıyor. Görsen bile yeter. Yani hepsini almak zorunda değiliz.
Bu da ikili dört yüz liraymış. Bak mesela bu da biraz pahalı bence.
Bence de bir yastık kılıfı için.
Evet ikili ama yine de pahalı bence.
Şuna bakalım.
Bu ne?
Bence de pahalı.
Pike seti yine. Hı.
Bu da pike seti. Bunun fiyatına bakalım. Bu bin iki yüz lira. Şu az önce gösterdiğimden daha pahalı.
Hı, ama bence daha güzel. Yani şeyi.
Daha güzel bence de.
Biraz dik tutar mısın? Karanlık yok yok şöyle.
Şöyle.
Heh, evet böyle. Tamam.
yüzde yüz pamukmuş. O yüzden yani biraz fiyatlar pahalı ama kaliteli ürünler.
Hı hı.
Onu da söyleyelim.
Aynen bunların da fiyatlarını söyleyelim sizle. Paylaşalım.
Alıp almamak sizin kararınız.
Kupaları göstereceğim ya.
Hı.
Şunlara bak. Dur. Şöyle yavaş yavaş geçeyim. iki yüz elli lira bunlar.
Göster şöyle.
Şöyle fiyatını bakmıştım.
Tamam.
Bir dakika. Şöyle. Heh.
Bak şu, şu tabaklar da çok hoşuma gitti.
Tamam. Onlar şey dörtlü satılıyor. Bak kutusunu gördüm.
Ne kadar onlar?
Şunun arkasında. Dur bakayım. Şunun arkasında yazıyor anne ya.
Ben bakayım dur.
Hemen bak şurada etiket siyah var. Dur.
Şu mu?
Heh, şu şu arkada.
Altta.
İndirimde.
beş yüz lira.
Hmm.
yedi yüzden inmiş.
Aynen.
Bunlar da hoşuma gitti benim.
Ve dördü de farklı renk çiçeklerin falan şöyle.
Bak şöyle gösterelim size renklerini.
Bir saniye. Yavaş yavaş gösterelim mi?
Yavaş yavaş gösterelim.
Hı. Şu rengi var. Dur.
Çünkü çok hızlı gösterirsek kaçırırsınız modellerini.
Evet şu rengi var. Çok da oyalanmak da istemiyoruz çünkü bir sürü ürün var.
Sık. Hepsini göstermek istiyoruz.
Hı hı.
O yüzden hızlı hızlı.
Aynen. Çok ürün olduğu için.
Şu da güzel bak.
Aa, şey Sakura'ya benziyor bu.
iki yüz lira. Evet.
Dur şuradan da göstereyim.
Şöyle bak. Ne güzel çiçekler.
Çok hoşmuş ya.
Anneler günü için mi getirdiler acaba? Ne için getirdiler bunları?
Bilmiyorum ki.
Çok güzel. Onu, onu, onlar söylendi.
Bunu söyledik. Şu arkadakini de söyledik. Bir de şunu söyleyeceğiz anne.
Ne?
Şu kadehler var ya.
Onların fiyatı
Bunun aynısı mı? Şunun aynısı mı?
aynısı.
Tamam o zaman söylemeyeceğiz. <laughs> Aynı. Tamam.
Aynısı, aynısı. Aynısı. Çok güzel fincanlar gelmiş. Bayıldım bunlara. Ama bakalım fiyatı ne kadarmış. Fiyatı da inşallah güzeldir. Ee, dört yüz lira.
dört yüz.
altı yüzden inmiş bak. Bunlar şu an indirimde. Şu.
Şu çelenk ne kadar hoş ya.
O da indirimde bak. Çok güzel.
yedi yüzden altı yüze düşmüş.
Şöyle elliye seksen havlular var. Görüyorsunuz. iki yüz elliye inmiş iki yüz seksenden. Şöyle bir göstereyim size. Şöyle fistolu.
Şu tepsi de çok hoşuma gitti. Onu da gösterelim de.
Hı hı.
Sonra bakarız daha neler var. Baksana şunun güzelliğine.
İnşallah vardır etiket. dört yüz doksan dokuz.
beş yüz diyelim ama şu çok güzel.
Hı hı. Ben de çok beğendim.
Değişik.
Şu ikisinin duruşu harika ya.
Çok güzel. Çek o onların fotoğraflarını.
Tamam. Şu vazo değişik bir şey.
Ha, o da değişik.
Aa, bir şey değil mi? Ağır bu.
Kaç para acaba? beş yüzden aşağı değildir.
Bayağı da ağır. altı yüz.
altı yüz bak nasıl biliyorum.
Var bak.
Bu da iki yüz elli liraymış. Şöyle bir sunumluk.
Ay şu fincanın güzelliği.
Çok tatlı.
Ne kadar ki?
Bilmiyorum ki onun kutusu nerede acaba?
Acaba nerede? Neyse dur bakayım.
Göremedim ben onun kutusunu.
Bulursak söyleyelim.
Şu yastık kılıfı da çok güzel. Bak göster.
Şöyle çıkayım yukarı.
Hmm, o yukarıda olduğu için onun fiyatı da yok.
Fincan şu olmasın. Yok yok bu bu.
He, o bu.
Aa, bunlar ne kadar hoş.
Bak şunlara bayıldım.
İkisini de alalım. Ben de kutusuna bakayım.
Bak şunların güzelliğine bak.
Bir saniye.
Bunlar yeni gelmiş.
altı yüz T L'ymiş.
Yeni sezon. Ay, çok güzeller ya.
Ya bir şey diyeceğim. Buranın ışığı niye böyle karanlık gibi ya?
İyi bir ışığa git sen de.
Dur bakayım, ters dön. Ters dön. Şöyle ha.
Şöyle mi?
Evet. Ya şöyle masanın üstüne koysak.
Bak böyle iyi. Hı, şurası iyi demek ki.
Çünkü bilemedim ya, böyle bir karanlık çıkıyor. Burası da aynı ama neyse şöyle göstereyim.
Işık kötü ışık.
Aslında ürün çok hoş.
Ama
Bir de yani mesela şey renkleri şöyle Bir de öyle yapalım bari.
güzel. Böyle ışığa gitsen ön tarafa.
Karanlık çıkıyor. Bak şöyle de bir fincan var. Bu da farklı.
Ona bakalım.
Bakalım mı?
Aç, açıp bakalım ama.
Fiyatı? Önce fiyatına mı baksaydık ya?
Nasıl açacağız bunu? Kapatmışlar. Ha şurada şurada.
E, bir şey diyeceğim. E, ha.
Ha, açıkmış ya. Ben de kapalı zannettim.
<laughs> Hmm, bunda da şey var şöyle sakura gibi.
Fiyatına ben bakayım.
Ben şuraya... Sen fiyatını söyle be. beş yüz.
beş yüz.
Tam şuraya bir getireyim de ben yine. <laughs> Çünkü orada karanlık görünüyor.
Getir oraya güzel. Işığı iyi olan yere.
Ha bak bak. Şu ışık. Çok iyi.
Gel.
Bayıldım buna.
Güzel fincanlar.
Ee, şu tabakları söyledik mi?
Yok.
Söyleyelim o zaman.
Şöyle dörtlü tabaklar var. Bak bunlar da çok güzel.
Bunlar mı?
Şöyle renkler birbirine uyumlu.
Şu arkadakiler.
Kaç para? beş yüz mü?
Ee, evet. beş yüz.